Yatsı namazının kılınışı. Yatsı namazı 13 rekattır. Önce 4 rekat ilk sünnet, sonra 4 rekat farz, ardından 2 rekat son sünnet ve son olarak 3 rekat vitir namazı olarak kılınır. Namaza başlamadan önce abdest alınır. Namaz kılınabilecek temiz bir yerde kıbleye dönerek namaza hazır hale gelinir. Yatsı namazının ilk sünnetinin kılınışı. Yatsı namazının ilk sünneti dört rekattır ve şu şekilde kılınır. Birinci rekat. Eûzu besmele çektikten sonra niyet ettim Allah rızası için yatsı namazının dört rekat ilk sünnetini kılmaya diye niyet edilir. Niyetten sonra Allahu Ekber diyerek iftitah tekbiri alınır ve eller bağlanarak namaza başlanır. Tekbirden sonra Subhaneke duası okunur. Subhaneke'nin ardından Eûzu Besmele çekilir ve Fatiha suresi okunur. Fatiha'dan sonra bir zammı sure okunur. Misal Fil suresi okunur. Surenin ardından Allahu ekber diyerek rükûya gidilir ve üç defa Subhane Rabbiyel Azim denir. Rükudan kalkarken Semiallahu limen hamide ve doğrulunca Rabbena lekel hamd denir. Allahu Ekber diyerek secdeye gidilir ve üç defa Subhane Rabbiyel Aala denir. Ardından Allahu Ekber diyerek oturulur ara oturuşun ardından Allahu Ekber diyerek ikinci defa secdeye gidilir ve yine üç defa Subhane Rabbiyel E'la denir. Secdeden Allahu Ekber diyerek ikinci rekat için ayağa kalkılır. İkinci rekat İkinci rekata kalkınca kıyamdayken besmele çekilir ve Fatiha suresi okunur. Fatiha'dan sonra bir zammı sure okunur. Misal Kureyş suresi okunur. Surenin ardından Allahu ekber diyerek rükûya gidilir ve üç defa Subhane rabbiyal azim denir. Rükûdan kalkarken Semi Allahu limen hamide ve doğrulunca Rabbena lekel hamd denir. Allahu ekber diyerek secdeye gidilir ve üç defa Subhane Rabbiyel E'la denir, ardından Allahu Ekber diyerek oturulur. Ara oturuşun ardından Allahu Ekber diyerek ikinci defa secdeye gidilir ve yine üç defa Subhane Rabbiyel E'la denir. Secdeden kalkarken Allahu Ekber denir ve oturulur. İlk oturuşta ettehiyyatü ve Allahümme salli, Allahümme barik duaları okunur ve Allahu Ekber diyerek üçüncü rekat için ayağa kalkılır. Üçüncü rekat Üçüncü rekata kalkınca kıyamdayken Subhanike duası ve ardından eûz Besmele çekilerek Fatiha suresi okunur. Fatiha'dan sonra bir zammı sure okunur misal, Ma'un suresi okunur. Surenin ardından Allahu Ekber diyerek rükûya gidilir ve üç defa Subhane Rabbiyel Azim denir. Rukudan kalkarken Allahu limen hamide ve doğrulunca Rabbena lekel hamd denir. Allahu Ekber diyerek secdeye gidilir ve üç defa Subhane Rabbiyel A'la e denir. Ardından Allahu Ekber diyerek oturulur. Ara oturuşun ardından Allahu Ekber diyerek ikinci defa secdeye gidilir ve yine üç defa Subhane Rabbiyel A'la e denir. Secdeden Allahu Ekber diyerek dördüncü rekat için ayağa kalkılır. Dördüncü rekat dördüncü rekata kalkınca kıyamdayken besmele çekilir ve Fatiha suresi okunur. Fatiha'dan sonra bir zammı sure okunur. Misal, Kevser suresi okunur. Surenin ardından Allahu Ekber diyerek rükûya gidilir ve üç defa Subhane Rabbiyel Azim denir. Rükûdan kalkarken Allahu limen Hamide ve doğrulunca Rabbena lekel hamd denir. Allahu Ekber diyerek secdeye gidilir ve üç defa Subhane Rabbiyal A'la e denir, ardından Allahu Ekber diyerek oturulur. Ara oturuşun ardından Allahu Ekber diyerek ikinci defa secdeye gidilir ve yine üç defa Subhane Rabbiyel A'la denir. Secdeden kalkarken Allahu Ekber denir ve oturulur. Son oturuşta Ettehiyyatu, Allahumma Salli, Allahumma Barik ve Rabbena duaları okunur. Duaların ardından Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah diye önce sağa sonra sola selam vererek namaz tamamlanır. Selamdan sonra Allahümme ente selamu ve minke selam teberak teyadel celal vel ikram duası okunur. Yatsı namazının farzının kılınışı. Yatsı namazının farzı dört rekattır ve şu şekilde kılınır. Birinci rekat. Eûzu besmele çektikten sonra, niyet ettim Allah rızası için, yatsı namazının dört rekat farzını kılmaya diye niyet edilir. Niyetten sonra Allahu Ekber diyerek iftitah tekbiri alınır ve eller bağlanarak namaza başlanır. Tekbirden sonra Subhaneke duası okunur. Subhaneke'nin ardından Eûzu Besmele çekilir ve Fatiha suresi okunur. Fatiha'dan sonra bir zammı sure okunur. Misal, kafirun suresi okunur. Surenin ardından Allahu Ekber diyerek rükûya gidilir ve üç defa Subhane Rabbiyel Azim denir. Rükûdan kalkarken Semi Allahu Limen Hamide ve doğrulunca Rabbena Lekel Hamd denir. Allahu Ekber diyerek secdeye gidilir ve üç defa Subhane Rabbiyel A'la e denir. Ardından Allahu Ekber diyerek oturulur. Ara oturuşun ardından Allahu Ekber diyerek ikinci defa secdeye gidilir ve yine üç defa Subhane Rabbiyel A'la e denir. Secdeden Allahu Ekber diyerek ikinci rekat için ayağa kalkılır. İkinci rekat İkinci rekata kalkınca, kıyamdayken besmele çekilir ve Fatiha suresi okunur. Fatiha'dan sonra bir zammı sure okunur. Misal, İhlas suresi okunur. Surenin ardından, Allahu Ekber diyerek rükûye gidilir ve üç defa Subhane Rabbiyel Azim denir. Rükûdan kalkarken semiallahu limen hamide ve doğrulunca rabbena lekel hamd denir. Allahu ekber diyerek secdeye gidilir ve üç defa subhane rabbiyal a'la e denir. Ardından Allahu ekber diyerek oturulur. Ara oturuşun ardından Allahu ekber diyerek ikinci defa secdeye gidilir ve yine üç defa Subhane Rabbiyel A'la denir. Secdeden kalkarken Allahu Ekber denir ve oturulur. İlk oturuşta Ettehiyyatü duası okunur ve Allahu Ekber diyerek üçüncü rekat için ayağa kalkılır. Üçüncü rekat Üçüncü rekata kalkınca kıyamdayken besmele çekilir ve Fatiha suresi okunur. Fatiha'nın ardından Allahu Ekber diyerek rükûya gidilir ve üç defa Subhane Rabbiyel Azim denir. Rükûdan kalkarken Semi Allahu limen hamide ve doğrulunca Rabbena lekel hamd denir. Allahu Ekber diyerek secdeye gidilir ve üç defa Subhane Rabbiyel A'la denir. Ardından Allahu Ekber diyerek oturulur. Ara oturuşun ardından Allahu Ekber diyerek ikinci defa secdeye gidilir ve yine üç defa Subhane Rabbiyel A'la denir. Secdeden Allahu Ekber diyerek dördüncü rekat için ayağa kalkılır. Dördüncü rekat Dördüncü rekata kalkınca kıyamdayken besmele çekilir ve Fatiha suresi okunur. Fatiha'nın ardından Allahu ekber diyerek rükûya gidilir ve üç defa Subhane rabbiyal azim denir. Rükûdan kalkarken Semi Allahu limen hamide ve doğrulunca Rabbena lekel hamd denir. Allahu ekber diyerek secdeye gidilir ve üç defa Subhane Rabbiyel E'la denir, ardından Allahu Ekber diyerek oturulur. Ara oturuşun ardından Allahu Ekber diyerek ikinci defa secdeye gidilir ve yine üç defa Subhane Rabbiyel E'la denir. Secdeden kalkarken Allahu Ekber denir ve oturulur son oturuşta ettehiyyatu, Allahümme salli, Allahümme barik ve Rabbena duaları okunur. Duaların ardından Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah diye önce sağa sonra sola selam vererek namaz tamamlanır. Selamdan sonra Allahümme enteselamu ve minke selam tebârakte yâzel celâli vel ikram duası okunur. Yatsı namazının son sünnetinin kılınışı Yatsı namazının son sünneti iki rekattır ve şu şekilde kılınır. Birinci rekat Evuzu besmele çektikten sonra, Niyet ettim Allah rızası için yatsı namazının iki rekat son sünnetini kılmaya diye niyet edilir. Niyetten sonra Allahu Ekber diyerek, İftitah tekbiri alınır ve eller bağlanarak namaza başlanır. Tekbirden sonra Subhaneke duası okunur. Subhaneke'nin ardından Eûzu Besmele çekilir ve Fatiha Suresi okunur. Fatiha'dan sonra bir zammı sure okunur. Misal Felak Suresi okunur. Surenin ardından Allahu ekber diyerek rükûya gidilir ve üç defa Subhane Rabbiyel Azim denir. Rükudan kalkarken Allahu limen hamide ve doğrulunca Rabbena lekel hamd denir. Allahu Ekber diyerek secdeye gidilir ve üç defa Subhane Rabbiyel A'la denir. Ardından Allahu Ekber diyerek oturulur ara oturuşun ardından Allahu Ekber diyerek ikinci defa secdeye gidilir ve yine üç defa Subhane Rabbiyel E'la denir. Secdeden Allahu Ekber diyerek ikinci rekat için ayağa kalkılır. İkinci rekat İkinci rekata kalkınca kıyamdayken besmele çekilir ve Fatiha suresi okunur. Fatiha'dan sonra bir zammı sure okunur. Misal, Nas suresi okunur. Surenin ardından, Allahu Ekber diyerek rükûya gidilir ve üç defa Subhane Rabbiyel Azim denir. Rükûdan kalkarken, Allahu limen hamide ve doğrulunca Rabbena lekel hamd denir. Allahu Ekber diyerek secdeye gidilir ve üç defa Subhane Rabbiyel A'la e denir, ardından Allahu Ekber diyerek oturulur. Ara oturuşun ardından Allahu Ekber diyerek ikinci defa secdeye gidilir ve yine üç defa Subhane Rabbiyel A'la e denir. Secdeden kalkarken Allahu Ekber denir ve oturulur son oturuşta ettehiyyatu, Allahümme salli, Allahümme barik ve Rabbena duaları okunur. Duaların ardından Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah diye önce sağa sonra sola selam vererek namaz tamamlanır. Selamdan sonra Allahümme ente selamu ve minke selam tebârakte yâdel celâli vel ikram Duası okunur. Vitir namazının kılınışı Vitir namazı üç rekattır ve şu şekilde kılınır. Birinci rekat Eonzu besmele çektikten sonra Niyet ettim Allah rızası için Üç rekat vitir namazını kılmaya diye niyet edilir. Niyetten sonra Allahu ekber diyerek iftitah tekbiri alınır ve eller bağlanarak namaza başlanır. Tekbirden sonra Subhaneke duası okunur. Subhaneke'nin ardından Eûzu Besmele çekilir ve Fatiha suresi okunur. Fatiha'dan sonra bir zammı sure okunur. Misal Fil suresi okunur. Surenin ardından Allahu ekber diyerek rükûya gidilir ve üç defa Subhane Rabbiyel Azim denir. Rükudan kalkarken Semiallahu limen hamide ve doğrulunca Rabbena lekel hamd denir. Allahu Ekber diyerek secdeye gidilir ve üç defa Subhane Rabbiyel A'la denir. Ardından Allahu Ekber diyerek oturulur ara oturuşun ardından Allahu Ekber diyerek ikinci defa secdeye gidilir ve yine üç defa Subhane Rabbiyel E'la denir. Secdeden Allahu Ekber diyerek ikinci rekat için ayağa kalkılır. İkinci rekat İkinci rekata kalkınca kıyamdayken besmele çekilir ve Fatiha suresi okunur. Fatiha'dan sonra bir zammı sure okunur. Misal, Kevser suresi okunur. Surenin ardından Allahu Ekber diyerek rükûya gidilir ve üç defa Subhane Rabbiyel Azim denir. Rükûdan kalkarken Allahu limen hamide ve doğrulunca Rabbena lekel hamd denir. Allahu Ekber diyerek secdeye gidilir ve üç defa Subhane Rabbiyel A'la e denir, ardından Allahu Ekber diyerek oturulur. Ara oturuşun ardından Allahu Ekber diyerek ikinci defa secdeye gidilir ve yine üç defa Subhane Rabbiyel A'la e denir. Secdeden kalkarken Allahu Ekber denir ve oturulur. İlk oturuşta ettehiyyatü duası okunur ve Allahu Ekber diyerek üçüncü rekat için ayağa kalkılır. Üçüncü rekat Üçüncü rekata kalkınca kıyamdayken besmele çekilir ve Fatiha suresi ve ardından bir zammı sure okunur. Misal, İhlas suresi okunur. Sureden sonra Allahu Ekber diyerek tekbir alınır ve tekrar eller bağlanıp kunut duaları okunur. Kunut dualarının ardından Allahu Ekber diyerek rükûya gidilir ve üç defa Subhane Rabbiyel Azim denir. Rukudan kalkarken Semiyallahu limen hamide ve doğrulunca Rabbena lekel hamd denir. Allahu Ekber diyerek secdeye gidilir ve üç defa Subhane Rabbiyel A'la denir. Ardından Allahu Ekber diyerek oturulur. Ara oturuşun ardından Allahu Ekber diyerek ikinci defa secdeye gidilir ve yine üç defa Subhane Rabbiyel A'la denir. Secdeden kalkarken Allahu Ekber denir ve oturulur. Son oturuşta ettehiyyatu, Allahümme salli, Allahümme barik ve Rabbena duaları okunur. Duaların ardından Esselamu aleyküm ve rahmetullah diye önce sağa sonra sola selam vererek namaz tamamlanır. Selamdan sonra Allahümme enteselamu ve keselam. Tebârakte yâzel celâli vel ikram duası okunur.